Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ekranın sağ alt köşesindeki abone ol tuşuna basarak kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz, destek amaçlı. Bugün yine güzel bir model çıkarttım. İnşallah hoşunuza gidip sizler de yapmak istersiniz. Şu şekilde aslında bu çengel iğneydi arkadaşlar. Şu şekilde bayağı büyük bir boyu vardı çengel iğnemin. Şöyle iple hesapladığım zaman ipten bile bayağı bir büyük. Dediğim gibi bayağı bir büyük boyu var. Şu iki ucundan keserek filkete haline getirdim. Bu şekilde bununla yapacağım modelimi. Tığım yirmi bir numara. Her zaman aynı tığı kullanıyorum. Makasınız, çakmağınız da yanınızda bulunsun modelimizi yakmak için. Şöyle hemen sizlere de göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde sizinle inşallah yapmak istiyorum. Elim pek alışkın değil ama inşallah e, yapabilirim. Biraz e, ilk başlangıç noktası zor arkadaşlar modelimizin. Şöyle hemen tülbentimi toparlayayım. Evet. Krem rengi ipimizi aldım. Ekranımı da biraz daha yakınlaştırdım. Elimden geldiğince yavaş yapmaya çalışacağım inşallah. Hmm, pardon. Önce şurayı bir sabitleyeyim. İlmeğimi sabitledim. Bunu bırakıyorum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi şu beyaz ipimi de alıyorum. Aynı şekilde bayağı bir ileriden yaptım. Bunu çengel iğneme takıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tutturdum. Şimdi bunu bırakıp kiremit rengi ipimi aldım. Düğümünü atmıştım. Kiremit, kiremit rengini aldım. Şunu şöyle tutuyorum arkadaşlar. Bu şekilde iki parmağımın arasına yerleştirdim. Biraz burada zorlanacağım dediğim gibi. Hemen sarıyorum arkadaşlar. Şöyle, pardon. İlk birinci de bayağı bir şöyle ben iki üç dört tanesini sardım. İlmeğim burada zaten arasındaydı. Sıkıca kapatıyorum. Bu şekilde burayı yaptım mıydı tamamdır zaten. Diğerleri çok zor değil. Hemen şuradaki sallanan iplerimi kesmek istiyorum. Çünkü onlar çok uzun. Tutabilmem için uzun ip bırakmıştım orada. Evet arkadaşlar, şöyle dibine yanaştırdım. Burayı kullanmayacağım arkadaşlar. Burası sonradan kesilecek. Yani onu belirteyim. Şimdi evet, burayı yaptım. Birbirine ekledim. bir, iki, üç, dört, beş. Burası sonradan şu zincirlerden keseceğim orayı. Sırf eklenmesi kolay olsun diye öyle yaptım. Şimdi bakın ipim burada. Şöyle göstereyim. Bir kere doladım. Şu parmağımla kıstırdım. Aldım. Bir oldu. Şimdi yine aynı şekilde ikinciyi de aldım. İki oldu. Beyaz ipimi doladım. Şuradaki sıkıştırıyorum parmağımla. Üç oldu. dört, beş. Aynı filkete oyası yapar gibi. Ve altı tane bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şu şekilde kaydırdım. Buraya bir, iki tane zincir çektim. Beyaz ipimi bıraktım. Buradaki hepsini bir topluyorum. Hepsini bir topladım. Kapattım. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde beş tane sık iğne yaptım buraya. Ekranı daha yaklaştırsam mı bilemedim ama evet, beş tane yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim burada. İlmeğimi çıkarttım. Şu başta iki tane zincir çekmiştim. Onun boşluğuna girdim. Zincirimi aldım. İçinden geçirdim. Buraya sabitledim. bir, iki tane zincir çektim. Birinciyi yapmış olduk. Şimdi tığımı şu şekilde tutuyorum. Buradaki ilmeğimi çevirdim. bir. Aynı şekilde iki. Ben bu şekilde ayarlayabildim arkadaşlar. Elimin ayarı bu şekildeydi. Mesela doluyorum. Şuradan beyaz ipimi kıstırıyorum. üç, dört, beş, altı. Bu şekilde düzenliyorum. altı tanesini yaptım. Buraya bir, iki tane zincir çektim. Hepsini bir topladım. Kapattım. Bir oldu. iki, üç, dört, beş tane yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. İlmeğimi çıkarttım. Burada ilk iki tane zincir çekmiştim. Pardon. İki tane zincirimi aldım, içinden geçirdim. Bir, iki tane zincir çektim. Yine yaklaştırdım. İlmeğimi bıraktım, tığımı, ilmeğimi doladım. Parmağımla da kıstırdım beyaz ipimi. bir, iki, üç, dört, beş. Bununla da altı tane yaptım. Düzenledim. bir, iki tane zincirimi çektim. Bu altı tanesini birden toparlıyorum. Topladım. bir, iki, şöyle aşağı kaydıralım. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç tane zincir çektim. İlmeğimden çıkarttım tığımı. Burada iki tane zincir çekmiştik. İçinden geçirip zincirimi alıp tek seferde çıkıyorum arkadaşlar. bir, iki tane de zincir çektim. üç oldu. Yine devam ediyoruz. bir, ilmeğimi doladım. Bir kez doluyoruz. Alıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki tane de zincir çektim. Burayı toparladım. Hepsini bir alıyorum. bir, iki, üç, dört, dört ve beş tane yapmış oldum. beş tane yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. İlmeğimi çıkarttım. Şuradaki iki zincir çekmiş olduğum yuvamın içinden geçip kapattım. bir ve iki tane de zincir çektim. Yine aynı şekilde ilmeğimi doladım. Pardon.
İlmeğimi doladım. bir, bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yaptım yine. bir, iki tane zincirimi çektim. Hepsini bir yine topladım. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki tane de zincirimi çektim. Tamamlamış oldum arkadaşlar beş taneyi. Şu buradan kesilecek zaten, onu saymıyoruz. beş tane yapmış oldum. Şuradan hemen beyaz ipimi kesiyorum. Beyaz ipimi kestim. Hepsini bir çıkartıyorum burayı. Şunu da kesiyorum şuradan. İlk başta yapmış olduğum arkadaşlar burayı. Evet. Oranın düzgün olması için birinciyi kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde beş tane yapmış oldum. Orayı sonra yakacağım. Şimdi iki tane zincirimi çekmiştim. Hep bunları topluyorum. dört, beş tanesini de toparladım bunların. Hepsini içinden geçirdim. Geçirdim. Sıkıca kapattım. bir, iki tane de zincirimi çektim. Buradan kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen yakacağım onları da. Şöyle arka tarafına gelecek şekilde önde çirkin görüntü oluşturmasın. Şurayı da evet. Buradaki beş tane zincirim vardı arkadaşlar. Oradan kestiğim yerden arkasına doğru yatırıyorum orayı da. Bu şekilde. Evet, tamamlamış oldum arkadaşlar motifimi. İnşallah anlaşılır olmuştur. Elimden geldiğince yavaş yapmaya çalıştım. Şurada ip görüntüsü var. Evet.
Böyle arkadaşlar, motifimiz bu şekildeydi. Size eklenmiş halinde şöyle göstermek istiyorum. Ben altını bu şekilde yaptım. Çünkü videom çok uzayacaktı. Siz arasına istediğiniz aralıkta yapabilirsiniz ya da istediğiniz bir model varsa, yani böyle aralara koymak için onunla da aynı bu şekilde eklemesini yapabilirsiniz. Yani motif, önemli olan motif arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapıp motifleri ekleyebilirsiniz. Ben bunu uygun gördüm. Bugün bununla yapmak istedim. Dediğim gibi tercih sizin. Siz istediğiniz gibi eklemesini yapabilirsiniz. Şimdi herhangi bir tığ battıya battıktan sonra bir iki tane zincir çektim. Yandaki yuvamın içine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Kapattım. Yanına da bir sık iğne yaptım. bir, iki tane zincir çektim. Hemen yandaki yuvamın boşluğuna giriş yaptım. Kapattım. bir, iki tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Kapattım. Yanına da bir sık iğne yaptım. Toplamda beş tane bu şekilde ara bıraktım ben. iki zincir çektim. Yandaki yuvamın boşluğuna girdim. bir, iki tane zincir çektim. Yandaki yuvamın içine giriş yaptım. Kapattım. Şimdi bir, iki tane zincir çektim arkadaşlar. Motifimi alıyorum. Motifimi aldım. İlk başlangıç noktası şurada. İşte burada biraz sorunlu arkadaşlar burası. Şurada zincirimiz vardı. En baştaki zincirimin içine batıyorum. Bu şekilde. İçinden geçirdim. Biraz zorlayacak beni bu. Evet. Burayı içinden, pardon arkadaşlar, burayı içinde kaldı burası. Şimdi oldu sanki. Sanki evet. İçinden geçirdim. Evet. Bir tane zincir çektim. Dediğim gibi ilk başta orası biraz zorluyor. Bir tane zincirimi çektim. İçine değil, yandaki yuvamın boşluğuna giriş yaptım. Pardon arkadaşlar, burada ben bir hata yaptım. Evet. Şurada bir, iki tane zincir çekiyoruz. Kusura bakmayın. Hemen bir, iki, üç seferde çıkıp bir zincir çekip ondan sonra alıyoruz burayı. Şuradaki dediğim gibi tam kiremit rengi boncuğum ipimin içine giriyorum. İçinden geçirdim. Ve bir tane zincir çektim. Yapmış olduğum üçlü, üçte çıkmış olduğum yuvam içine girdim.
Yanına da bir sık iğnemi yaptım. Bir, iki tane zincir çektim. Yandaki yuvamın boşluğuna giriş yaptım. Bazen dalgın olabiliyorum, kusura bakmayın. İki zincir çektim. Onun yanındaki yuvamın boşluğuna girdim. Bir, iki tane zincir çektim. Onun yanındaki yuvama girip önce bir, sonra iki, iki çıktım ve bir tane zincir çektim. İlmeğimi çıkarttım. Buradaki şu eklemiş olduğum yuvamın boşluğuna girip ilmeğimi içinden geçirdim. Bir kere çıktım, bir tane de zincir çektim. Yapmış olduğum üç de çıkmış olduğum yuvam içine battım. Bir, bir de sık iğne yaptım yanına iki. Bir, iki tane zincir çektim. Yandaki yuvamın boşluğuna girdim. Bir, iki zincir çektim. Yandaki yuvamın boşluğuna girip tek seferde çıktım. İki zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir tane de zincir çektim. Burada arkadaşlar şurada zaten yeri belli. Burada iki zincir çekerek yaptığım yuvam vardı. Buraya battım. Öndeki ilmeğimi çıkarttım. Bir kere de çıktım ve bir tane de zincir çektim. Yuvam içine battım. Bir, bir de sık iğne yaptım yanına iki. İki zincir çektim. Yandaki yuvamın boşluğuna girdim. Bir, iki tane zincir çektim. Bir, iki, üç seferde çıktım. Bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kere battım. Bir de sık iğne yaptım yanına iki oldu. Bu şekilde dediğim gibi ben arasını bu şekilde yaptım. Siz istediğiniz gibi arasını yapabilirsiniz. Farklı farklı modeller koyabilirsiniz. Motifinizi yaptıktan sonra diğer yerleri istediğiniz şekil dediğim gibi yapabiliyorsunuz. bir, iki, üç seferde çıktım. Kapattım. Bir de sık iğne yaptım yanına. bir, iki. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şu ekleme yeri biraz zorladı. Çünkü burası arkadaşlar şurada yani yuvası olmadığı için o beş zinciri kesmiştim. Kesip yaktığım yuvamın zincirinin içine batıyorum. O yüzden orası birazcık beni zorladı. Diğer yerleri çok bir zorluğu yok arkadaşlar. Elimden geldiğince de yavaş yapmaya çalıştım. Şurada yanacak biraz ön tarafta görünüyordu. Evet. Ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi siz istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Aralarını daha sık yapabilirsiniz, değiştirebilirsiniz de. Ya da böyle ben bir tanesini mesela içini kiremit yaptım, bir tanesini krem yaptım, bir tanesini kiremit yaptım. Şunu model olarak çıkarttığım için buraya kiremiti ekledim. Zaten ben model amaçlı çıkartıyorum arkadaşlar. Bu modelleri ben hepsini tamamlamıyorum. O yüzden Ben tekrar geri sökeceğim çünkü bayağı uğraştırıcı bir model gibi geliyor. Ya da benim elim alışkın olmadığı için bana öyle geldi, bilmiyorum ama güzel bir model arkadaşlar. Böyle güllü oya sevenler için, farklı model arayanlar için güzel bir model oldu diye düşünüyorum. Evet, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.